Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ağustos ayının ortalarına doğru yaklaştık. Ee, videomuzun konusu önümüzdeki hafta borsada bizi neler bekliyor? Biliyorsunuz pazar günleri bu videomuz standartlaştı. Ee, birkaç tane soru var. Ben onların notunu burada e, tuttum. E, videonun sonunda bu sorulara cevap vereceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Umarım iyi bir pazar günü geçiriyorsunuzdur dedik ve uzatmadan konulara başlayalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, Borsa İstanbul dokuz bin üç yüzlerden işte on bin yedi yüzlere kadar falan bir yükseliş trendi yakaladı. E, jeopolitik risklerde ve siyasi gerginliklerde çok bir değişiklik olmamasına rağmen artık Borsa İstanbul e, bunlardan çok fazla etkilenmiyor. Neden etkilenmiyor? Çünkü bunları fiyatlayacağı kadar fiyatladı zaten. Yani bir şey bir kere fiyatlanır. Bu yükselişte de öyle, düşüşte de öyle. E, şimdi hal böyle olunca e, zaten kaybetmekten bıkmış bir yatırımcı vardı. Çoğu BIST otuz hissesi işte son bir buçuk yıldır, iki yıldır aynı fiyat aralığındaydı veya daha da aşağılarda olan bir sürü hisse vardı. E buna istinaden bir yükseliş trendi yakalandı. E şimdi biliyorsunuz e, gündemdeki konu Borsa İstanbul günlükte, haftalıkta endeks bazında ala döner mi? Tam kritik zirvede, seviyede hafta sonu cuma akşamı kapattık. Zaten diğer videoları da, diğer kanalları da izlediyseniz benzer şeyleri söylüyorlar. Ben zaten bunu öncesinde de bir iki gün öncesinde de hafta içi çektiğim videolarda da söylemiştim. Şimdi önümüzdeki hafta bizi neler bekliyor? Cuma günkü kapanışta e, maalesef yükseliş genele yayılmamış bir yükseliş. Genele yayılmış yükselişleri ben çok fazla, çok seviyorum. Neden? Bir yükseliş genele yayıldıysa e, yükselişin devamı geliyor. Ama maalesef düşüşte de bu böyle. Düşüş genele yayılmışsa düşüşün de devamı geliyor. E, ya bu neden böyle oluyor? Kısaca ben bunu açıklayayım size. E, şimdi eğer ki yükselişte genele yayılmış bir yükseliş yok ise, bu hafta olduğu gibi, Perşembe Cuma olduğu gibi, biliyorsunuz Perşembe Cuma banka hisselerini bayağı bir hırpaladılar. E, banka hisseleri haftalıkta sıfır yetmiş beş yukarıda, günlükte ise Cuma günkü kapanışta eksi birin üzerinde bir kapanış yaptı. Yani eksi bir civarı bir düşüş yaptı. Ama buna istinaden BIST otuz haftalıkta iki nokta iki, BIST yüz ise iki nokta bir yükseliş kaydetti. Yani bir, e, yükselişte genele yayılmamış. Yani yükseliş trendinin içinde banka hisseleri yok. Bu nasıl bir risk yaratıyor? Neden genele bir yükseliş yayılmadığı zaman, e, Borsa İstanbul yukarı hareketini devam ettiremiyor? Sebebi şu, endeks mühendisliği yapıyorlar. Yani şimdi biz, e, BIST'in içinde banka hariç diğer baba hisseleri kim yükselttiyse bu hisseleri satarak bir sonraki hafta veya bir sonraki günlerde de diğer hisselere giriş yapıyor. Yani, e, BIST'in içinde, BIST otuzun içinde veya BIST yüzün içinde veya BIST tümün içinde, artık o tahtacılar nerenin tahtacısıysa, nerenin balinasıysa BIST'in içinde, e, top çeviriyor. Yani bugün oradan kârı alıyor, satıyor, çıkıyor, öbür taraftan kârı alıyor, satıyor, çıkıyor, böyle hani, e, yoğurdun kaymağını alma gibi. Yani öyle <laughs> anlatayım ben size bunu. Böyle bir anlamsız bir benzetme oldu ama yani genele yayılmamış bir yükseliş var ise e, yani onu açıklamaya çalıştım. Yani bir sürü kanalda bunu söylüyorlar. Yükseliş genele yayılmadı veya yayıldı. İşte yayılmayınca ne oluyor? Yani neden risk teşkil ediyor? Ben onu açıklamaya çalıştım. Ee, önümüzdeki hafta önemli bir haber akışı yok. Ee, eğer ki herhangi bir jeopolitik risklerde, şunlarda, bunlarda böyle bir, e, şey çıkmaz ise, ben ki çıkacağını zannetmiyorum. Ee, önümüzdeki haftada Borsa İstanbul'un bu haftaya benzer bir şekilde hareket edeceğini düşünüyorum. Ama biraz, e, böyle gün bazında kar satışı gelebilir. Yani pazartesi, salı böyle biraz, e, bankalar çok gitmedi ama diğer giden hisseler biraz satış yiyip, e, çıkan para öbür taraflara kayabilir. Ha bir de büyük yatırımcının veya orta ölçekli büyük yatırımcı veya tahtacının, siz ne derseniz deyin, e, bunlar hisseden çıktıklarında o parayı bundan sonrası için ne yapacaklar onu karar verdikten sonra çıkarlar. Genelde bu böyle olur. Ya tahtacı hisseyi terk eder, e, parayı alır gider para piyasası fonlarında bir iki ay parasını dinlendirir veya o hisseden çıkar düşürür, başka hisseye girer, onu yükseltir, sonra düşürdüğü hisseye geri döner. Hep böyle hani satrançta falan var ya, on adım ilerisini hesaplıyor, yirmi adım ilerisini hesaplıyorlar falan diye. Bu adamlar da bir satranç tahtası gibi on adım ilerisini veya iki adım ilerisini veya sattığında ne alacağını hesaplar.
O yüzden genele yayılmış ve sağlıklı bir yükseliş çok çok iyi olurdu. Ama Perşembe, Cuma yükseliş kaydetmemize rağmen genele yayılmış bir yükseliş göremedik. Ee, bu hafta biraz böyle yan tahtalar yükselmemiş, yan tahtalar e, iyi olabilir. Bilançolar gelmeye devam ediyor. Aslında bilançosu iyi gelmiş hisselere yapışmak avantaj sağlayabilir. Mesela e, işte Türk Hava Yolları'nın bilançosu çok iyi olmasa da fena sayılmaz. E, zaten biraz fiyatladı. Ki zaten şu an e, üç, üç yüz, üç yüz yedi liralarda falan kapattı galiba. üç yüz on liralarda falan kapattı ki bundan altı yedi ay öncesinde Türk Hava Yolları üç yüz otuz liraları görmüştü ki o zaman bilançoyu da eksi açıklamıştı yani. E, bunu düşünürsek e, sanki e, Borsa İstanbul'da içinde bankalar olmayan bir yükseliş bir tık daha böyle devam edecek gibi. Ha, bankalar kötü bilanço açıkladığı için değil. Şimdi bankalarla ilgili şöyle bir sorun var. Yani beklenti yok. Yani Ağustos ayında Merkez Bankası toplanmayacak. Şimdi Eylül'ün yirmi dördünde, yirmisinde daha kırk gün vakit var. Yani adamın e, banka hissesine girmek için bir sebebi yok. Yani bilançoları da geldi. Yani bilançolar da geldi. Bilanço beklentisi de kalmadı. O yüzden böyle stabil devam edeceğini düşünüyorum. Ama kötü değil yani hani böyle bankalarda düşecek ya işte var durum kötü falan öyle gibi algılanmasın. E, zaten biliyorsunuz bu borsada e, beklenti her şey, e, bunu daha öncesinden <laughs> örnekle, örnekleriyle anlatmıştım. E, beklenti oluşan bir şey, yani mesela sizin çalışkan bir çocuğunuz var. Bunun e, tıp fakültesini kazanacağını düşünüyorsunuz değil mi? Böyle bir beklentiniz var. Buna bütün e, eğitim yatırımlarını yaparsınız. E, sonra kazanıp okuduktan sonra artık ona yatırım yapmayı kesersiniz. Artık onun e, kazanç sağlamasını, işte faydalı bir birey olmasını beklersiniz. İşte borsada, hisselerde onun gibi. Yani beklenti olduğu sürece yatırım yapılmaya devam edilir. Beklenti bittiğinde yatırım kesilir. Artık o yatırımın meyvesi yenir veya hisse satılır aslında bu meyvesi yenirdeki e, amaç. Ama borsada belirsizlik her zaman için e, kötüdür. Yani hani ben şu an dipnot olarak anlatıyorum bunu. Neden kötüdür? Eğer ki e, şöyle düşünün. E, siz böyle bir tatile çıkmayı düşünüyorsunuz. Yurt dışı güzel bir tatil, işte bir ay var. İşte çıkmak için, çıkabilmek için önünüzde e, isteğiniz var ama çıkabilmenize de bir sürü engel var. Artık sıkılırsınız, aman be gitmiyorum dersiniz değil mi? Ya bu ne böyle falan, bir tatile gideceğiz burnumuzdan geldi gibi düşünürsünüz. İşte beklenti e, oluşmadığı zaman, böyle bir kararsızlık söz konusuysa işte yatırımcı da bu algıyla aman ben bunu elimde niye tutuyorum ki, bunun ne olacağı belli değil, beklentisi yok, bir haber akışı yok deyip hisseden çıkar, parasını bağlamaz oraya. İşte bu da aslında bankaların olduğu durum şu an bu. Yani bir en az bir kırk gün kadar bankalarla ilgili böyle ciddi haber akışı olmayacak. Çünkü bilançoları geldi. Büyük bankaların geldi. Yani belki diğerlerini incelemedim. Ve Merkez Bankası toplantısı Eylül ayının yirmisine kadar yok. Yani Ağustos'ta yok. O yüzden bunları da böyle dipnot olarak belirteyim. Videomuz kaç dakika olmuş? on dakikaya yaklaşmış. Şimdi sorulara gelirsek. E, iki tane hisse soruldu. Birisi e, Turex. E, bu on bir nokta altmıştan kapatmış. E, bunun borçluluk durumu, büyüme durumu ve karlılık durumu gayet iyi. Yani bir sıkıntı yok. Karlılığı iyi, borcu az, büyümesini de yapmış. E, bilançosu da çok iyi. Yani son bilançosunu ben çok beğendim. Çok çok güzel gelmiş. Zaten onu biraz fiyatlamış bu. Ee, yani ama e, bunun şöyle bir e, yanı daha var. Yıllıkta yüzde elli bir nokta altmış üç yükselmiş. Yani geçen e, benim yayınladığım videodaki gibi düşük kalmamış. Biraz yükselmiş bu, primlenmiş. E, yalnız e, son üç ay öncesinde üç, üç ay öncesine göre e, bir yüzde yetmiş beş nokta seksen dört aşağıda. Muhtemelen bir ceza yemiş bu o aralarda. Ben takip etmediğim için bilmiyorum. Ve çok ciddi bir düşüş yaşamış. E, bu düşüşü yaşamasına rağmen yıllıkta gene de yüzde elli bir yukarıda. Ama enflasyon oranını hesaplarsak yani yıllıkta bile yatay diyebiliriz buna. Yani benim e, gözlemlediğim çok agresif hareketler yapabilen bir hisse. Yani tahtacısı e, acımadan yükseltmiş, acımadan düşürmüş. Muhtemelen de orada bir S P K tarafından bir ceza yemiş olabilir. E, defter değerine gelir, e, F K'sına gelirsek yirmi sekiz nokta yirmi üç, bu biraz yüksek. Yani ben bunun onlarda falan olmasını çok seviyorum. Defter değeri de iki nokta iki, bu da biraz yüksek. Yani siz yüz liralık hisse aldığınızda iki yüz lira yirmi kuruş para ödüyorsunuz. E, Öyle söyleyeyim, biraz yüksek duruyor. Ama şirketin durumu iyi mi? İyi. Bilançosu çok iyi, borcu yok, karlılığı iyi, e, büyümesi iyi. E, özellikle son bilançosu çok e, güzel gelmiş. Yani tamamen tahtacının <laughs> keyfine göre hareket edecek bir hisse görüntüsü var bende. Yani benim gözlemlediğim, ama hissenin durumu iyi. Muhtemelen siz bunu yakın zamanda aldıysanız biraz kârdasınızdır. Öyle söyleyeyim. İkinci hissemiz Anadolu Efes. Bu biliyorsunuz BIST otuz hissesi. Bunun bir özelliği böyle alkolden hoşlaşmayan, yani alkol üretimine yatırım yapmak istemeyen yatırımcıların uzak kalması, kalmaya çalışması, öyle diyeyim. Ya bu bizim konumuz değil. O kişinin kendi e, kararı. Şimdi bu hisse on yedi nokta yirmi bir liradan kapatmış. Borçluluk durumu, borcu var ama çok çok yüksek değil. Büyümesi hiç iyi değil. Büyüyememiş. Karlılığı da bilançoları cılız. Yani son e, bilançosu çok az kar açıklayabilmiş. Yani son bilanço derken iki bin yirmi beşin e, ikinci e, bilançosu yok. Yani iki bin yirmi beşin birinci bilançosu da çok az kar açıklayabilmiş. iki bin yirmi dördün son bilançosunda zarar açıklamış. Ee, bunun e, defter değeri bir nokta yirmi beş. Yani siz yüz liralık hisse aldığınızda e, yüz bir lira elli kuruş ödüyorsunuz. E, F K'sı da dört nokta seksen dokuz. Bu çok iyi ya. Ben bunu çok beğendim. Yani e, şöyle, e, şirket kendi yatırımlarını, bütün mal varlıklarını neredeyse beş yılda amorti ediyor. Yani hani beş yıl boyunca üretim yapsın bu. beş yıllık üretimden karı hiç harcamasın, aynı fabrikadan bir tane daha kurar anlamına geliyor bu. Öyle düşünebilirsiniz. Böyle halk ağzıyla böyle anlatayım bunu ben size. Bunda şöyle bir şey var. iki bin yirmi beşin ikinci bilançosu iyi gelir ise bunun da önü açık ki son zaten bir haftalıkta on bir nokta yetmiş beş yükseliş kaydetmiş bu. Muhtemelen siz yorumda kârda olduğunuzu yazmışsınız. Sizin kârınız budur tahminlerimce. Ee, bu kârı yapmış olması da sanki bilançonun iyi geleceğin hakkında e, bize biraz tüyo verebilir. Birileri bilanço hakkında bir şeyler duydu ki bunu böyle bu şekilde e, yükseltti.
Yani şirketin genel durumu ucuzluk bakımından ucuz. E, bilançonun e, yani gelecek olan iki bin yirmi beşin yeni bilançosu çok önemli. E, büyümesi, karlılığı ve borçluluk durumu çok iyi değil. Yani büyümesi sıfır görünüyor. Sıfıra yakın büyüyememiş. E, karlılığı düşük görünüyor. Borcu biraz fazla görünüyor ama onlar şimdi borcunun fazla olması biliyorsunuz bunlar devamlı krediyle işlem yapar. E, kredi, faiz oranları çok yüksek olduğu için muhtemelen yüksek faiz oranıyla borçlanmıştır. E, karlılık oranının çok fazla olmaması da biliyorsunuz bu tip şeylerde e, vergi yükü çok fazla. Yani siz e, gidip bu ürünü e, işte bir tanesini yüz liradan <laughs> alıyorsanız bunun vergi oranı çok çok e, yüksek ve bunların nakliye masrafları da bayağı bir yüksek oluyor bu ürünlerin. Durumları bu şekilde. Umarım e, anlatabilmişimdir. Bir de bir önceki video ile ilgili gelen yorumlardan bir tanesi sadece yüzeysel anlatıyorsunuz, işte grafik falan göstermiyorsunuz e, şeklinde oldu. Şimdi arkadaşlar ben anlattığım her hisseyi aynı şekilde grafik üzerinden analiz etmiş olsam her hisse için ayrı video çekmiş olmam lazım. O zaman da ucuz kalmış hisseler konu başlıklı bir video oluşturmam zor olur ve siz bunu bu kadar uzun videoları benden izler misiniz bilmiyorum. Ama şöyle bir durum var. Ben orada anlattığım videoları öncesinden notlarımı alırken grafiğine falan bir bakıyorum zaten. Bu yükseliş trendinde mi, düşüş trendinde mi ki zaten bir sürü yan hisse e, şu an yükseliş trendinde. Hani zaten Borsa İstanbul yükseliş trendinde böyle işte günlükte haftalıkta ala döner mi dönmez mi onun kıyısında olduğu için bu hisselerde e, e, yani Borsa İstanbul'un BIST otuz ve BIST yüz grafiklerine göre bunların grafikleri daha güzel. Yani ben e, bilançoları kötü, pahalı kaçmış, yükseliş yapmış, şişmiş, işte böyle e, eğrisi böyle almış başını gitmiş türde hisseleri orada size anlatmıyorum, onları eliyorum. Ama siz gene de haklısınız elbette ki bu hisselerin grafiklerini de merak ediyor olabilirsiniz. Zaten grafik konusu teknik analize giriyor. İkisinin arasındaki fark temel analiz bir hisseyi alıp almamanın avantajlı olup olmayacağını anlatır. Teknik analiz ise bu hisselerin hangi tarihte hangi fiyattan alınıp hangi fiyattan satılacağını anlatır. E, zaten e, ben bunların ucuz olduğunu orada belirtiyorum. İşte eğer ki jeopolitik risklerde bir gelişme söz konusu olmaz ise, yani çok ekstrem bir durumlar olmazsa e, bunların e, Yani hak ettiği değerlere gelebileceğini düşündüğüm için, ama hiç düşmeyecekler anlamına gelmez. Yani şimdi bir şöyle anlatayım. Ya bir hisse ucuzdur. Çarpanlarına göre ucuzdur. Gelen bilançosuna göre ucuzdur. Borsanın genelinde bir düşüş başladığında veya bir jeopolitik risklerde değişiklik olduğunda işte endeks e, diyelim ki işte on binden dokuz bine geri döndüğünde yüzde onluk bir değer kaybettiğinde siz bu hisselerdeyseniz bunlar da düşebilir. Ama bunların düşüş oranları endekse göre daha az olur. Yükselişte de tam tersi. Endeks yükseldiğinde, borsada her şey yolunda gittiğinde bunlar endeksin üzerinde getiri sağlar. Yani yoksa hiç düşmeyecek ya bunlar ucuz kalmış işte bir yıl önceki fiyatlarında ya bunlar e, gibi bir şey yok yani, öyle e, öyle anlaşılmasın. E, video gene uzadı. Ben e, burada videoyu noktalamak istiyorum. Hafta içi değişik videolarım olacak. İşte e, biraz B E S üzerinde konuşmak istiyorum. Para piyasası fonlarına tekrar bakmak istiyorum. Serbest fonlara tekrar bakmak istiyorum. E, bir sürü bir sürü konu var. Umarım hepsini yetiştirebilirim. Takipte kalın. Kanalımda anlatılan hiçbir şey yas-, e, yatırım tavsiyesi değildir. E, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Herkese bol kazançlı bir hafta dilerim. Allah'a emanet olun. Bye.